Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli güzel bir kurabiye yapacağız. Çirkin kurabiye, perişan kurabiye diye bir sürü isimleri var. Birkaç tane daha ismi vardı ama onları tam hatırlamıyorum. Ben çirkin kurabiye diyorum. Hemencik şimdi malzemelerimi sayacağım arkadaşlar. Bir tepsilik yapacağız. Bunun için yarım paket margarin kullanacağım. Şimdi ben hem koyacağım hem sayacağım malzemeleri. Bir çay bardağı pudra şekeri koyacağız arkadaşlar. Pudra şekeri toz şekerden çok çok daha iyi oluyor. Bir çay bardağı sıvı yağ. Evet, yağımızı da iyice sızdıralım. Bir adet yumurta. Ölçüyü ikiye katlayıp daha çok kurabiyelerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk olarak ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle kaşık yardımıyla bir karıştırıyorduk. Margarinimiz zaten yumuşaktı. Rahat karışacak. Süt, yoğurt yok bu kurabiyede. Şöyle bir karıştıralım. Mikserin hamur çırpıcı ucuyla da karıştırabilirsiniz isterseniz. Ben şimdi çıkartmadım mikseri. Evet, şimdi hemen ununu ilave edelim. Şu birinci bardak, ikinci bardak, bu da üçüncü bardak ama hepsini birden koymayacağım. Gerçi onu da eklemişim herhalde. <laughs> Az bir şey kalmış. Evet, şöyle bir karıştırayım. Ha tabii karıştırmadan önce şu kabartma tozuyla vanilyasını da ekleyelim arkadaşlar. Onları unutuyordum neredeyse. Bir paket kabartma tozu. Vanilya kullanacağım ama damla sakızlı vanilya kullanacağım arkadaşlar. Bu çok güzel bir lezzet veriyor. Eğer damla sakızını seviyorsanız siz de bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle Doktor Oetker'in bu damla sakızlı vanilya. Kurabiye çok güzel bir aroma katıyor eğer seviyorsanız. Gerçekten harika oluyor. Şöyle. Evet, şimdi karıştırma. Oh, mis gibi koktu vallahi. Koyarken bile koktu.
Evet, karıştıralım, karıştıralım kaşıkla. Kaşığın dönmediği yerde elimi kullanacağım arkadaşlar. Bir de buna ceviz, kuru üzüm ve damla sakızı koyacağım arkadaşlar. Bunlar tamamen opsiyonel. İçine sadece damla çikolata da koyabilirsiniz. İsterseniz sadece fındıkla da yapabilirsiniz. Hangisiyle yapmak istiyorsanız bu size kalmış arkadaşlar. Opsiyonel dediğim gibi. İsterseniz kuru meyveler de katın. Kayısı, incir gibi. Evet, ben artık elimi katayım. Hatta şu 3 bardağı da tamamlamış olayım. Evet. Şunu sıyırayım iyice. Hatta şöyle unla sıyıralım da kalmasın tahtada ya. Neyse, pek de sıyıramadım. <laughs> Yeterli bu kadar. Yanıma da bir bardak un aldım. Kontrollü bir şekilde kullanacağım arkadaşlar. Evet, çok az daha un ilave edeceğim. Evet, az dedim, az koyayım. Yarım bardak civarında kullandım. Evet. Kurabiyenin kıvamı çok güzel şu anda. Evet, şu kuru yemişlerini de katayım. Elimden de hamur düştü. Evet, çikolata, üzüm ve ceviz. Hamura böyle yoğurayım. Dediğim gibi bu istediğinizi katabilirsiniz. Çikolata, fındık, ceviz, üzüm, kayısı. Sadece çikolata da yapabilirsiniz. Hiçbir şey koymasanız da olur. Bu kurabiye zaten gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, şöyle kenarlarını da sıyırayım. Evet arkadaşlar, kurabiyemin kıvamı bu şekilde. Şöyle hamuru yakından göstereyim. Helva gibi. Şimdi perişan kurabiye dedik ya, hani perişan kurabiye, çirkin kurabiye, koparat kurabiye. Şimdi böyle parçaları alıp alıp direkt atacağız arkadaşlar. Şekillendirmeyeceğiz. Şöyle elinizde biraz toparlarsanız toparlayın. Aynı boylarda olmasına özen gösterin. Hatta şu tarafı da şöyle koyayım.
Gördünüz mü? Sadece yapacağımız hareket bu. Alıyoruz. Bir parça bırakıyoruz. Şöyle bırakalım. Direkt de atmayalım da. <laughs> Bırakalım şöyle güzelce, kibarca. Ben de epeydir yapmıyordum bu kurabiyeyi. İyi oldu, şimdi yapacağım. Ama dediğim gibi bu damla sakızını seviyorsanız eğer çok lezzetli oluyor. Çok yakışıyor yani. Birazcık daha yakın koyalım. Evet arkadaşlar, kurabiyeleri böyle gelişi güzel kopartıp kopartıp bıraktım. Şimdi 175 derece ısıtmış olduğum fırına vereceğim. Hafif pembeleşinceye kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık 18-20 dakika arasında kurabiyelerim böyle hafif pembeleşti. Çok da güzel koktu. Şu anda da harika bir damla sakızı kokusu var içeride. <laughs> O kadar lezzetli kokuyor ki arkadaşlar. Birazcık soğusun, hemen tadına bakacağım sizler için. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi hazırladım. Üzerlerine de pudra şekeri serptim. Serpmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sizler de serpin. Çayımı da hazırladım. Çayım da dumanı üstünde. Oh oh, mis gibi. Şimdi tam çay saati yapıyoruz arkadaşlar. Yanında da bir de böyle tuzlu kek yaptım. Mısır unlu, peynirli, dereotlu, maydanozlu falan. O da harika bir şey oluyor. Onu henüz çıkartmadım. Evet, konumuz neydi? Çirkin kurabiyeydi. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Hemen bir tadıma bakıyorum şöyle. Ağızda dağılıyor. Böyle un kurabiyesi gibi bir şey. <laughs> Bir yudum da çay içeyim. Harika olmuş arkadaşlar. Bu kurabiyeyi denemenizi tavsiye ediyorum. Hem lezzetli hem kolay hem böyle şekil <laughs> vermekle uğraşmıyorsunuz ya. En kolay kurabiye bu arkadaşlar. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ben de kurabiyeme devam edeyim çayla beraber. <laughs> Enfes.